Edgar Allan POE. GÖLGE. Bir Mesel. Seslendiren Akın Altan. Evet, Gölge Vadisi'nden yürüyüp geçtiğim halde. Davud'un Mezmuru. Siz okuyanlar, henüz yaşayanlar sınıfındansınız. Ama bunları yazan benim yolum, gölgeler diyarına düşeli çok oldu. Çünkü gerçekten tuhaf şeyler olacak ve gizli şeyler öğrenilecek. Ve insanlar bu anıları görmeden önce yüzyıllar geçecek. Ve görüldükleri zaman inanmayanlar olacak ve kuşku duyanlar. Bununla birlikte birkaç kişi demir uçlu bir kalemle buraya oyulmuş harfler üzerinde düşünecek çok şey bulacak. O yıl bir dehşet yılı ve dehşetten çok daha yoğun duygular yılı olmuştu. Öyle ki dünyada buna verilecek bir ad yoktur. Çünkü birçok mucize ve belirti gerçekleşmişti. Ve her yerde, denizde ve karada, salgının kara kanatları memleketin her yanına yayılmıştı. Yine de yıldızlardan anlayanlar için göklerin, hastalığın bir görüntüsüne büründüğü bilinmeyen bir şey değildi. Ve bana, Yunanlı Oinos'a göre, diğerlerinin arasında, Jüpiter gezegeninin Koç burcuna girerken, korkunç Satürn'ün kırmızı halkasıyla birleşmesiyle yedi yüz doksan dördüncü yılın değişiminin artık başladığı açıktı. Göklerin acayip ruhları, büyük bir yanlış yapmıyorsam, kendilerini yalnızca dünyanın fiziki yörüngesinde değil, insanoğlunun ruhlarında, imgelemlerinde ve derin düşünüşlerinde de gösterdiler. Kırmızı çiyan şarabı şişeleri üzerinde, soylu bir salonun duvarları içinde, Ptolemais denilen karanlıkça bir kentte, geceleyin yedi kişi oturuyorduk. Ve pirinçten yapılmış yüksek bir kapıdan başka girişi yoktu oturduğumuz bölümün. Ve kapı, zanaatkar Korinnos tarafından yapılmıştı ve eşsiz bir ustalık eseriydi. İçeriden sürmeleniyordu. Dökümlü siyah perdeler, aynı biçimde, kasvetli odada, ayı, parlak yıldızları ve insansız sokakları manzaramız dışında bırakıyordu. Ancak şeytanın alametleri ve anıları öyle dışlanmıyorlardı. Çevremizde tam açıklamasını yapamayacağım şeyler vardı. Maddi ve manevi şeyler. Ortamın ağır havası, boğulma duygusu, huzursuzluk ve hepsinin ötesinde, düşünce güçlerinin uykuya yattığı bir zamanda duyular keskin bir biçimde canlı ve uyanıkken, sinir bozucu bir şey yaşamak gibi korkunç bir durumda bulunmak.
Üstümüze bir ölünün ağırlığı çökmüştü. Uzuvlarımıza, evin mobilyalarına, içki içtiğimiz kadehlere çökmüştü. Ve her şey sıkıntı içindeydi. Her şeyi, eğlencemizi aydınlatan yedi demir lambanın alevleri dışındaki her şeyi sıkıntıya boğuyordu. Alevler, ışığın ince uzun dillerine uzanarak, böylece hep soluk ve devinimsiz, yanar halde kalıyorlardı. Ve oturduğumuz yuvarlak abanoz masanın üstüne vuran parlaklıklarında biçimlenen aynada, her birimiz onun benzinin solukluğunu ve yanındakilerin gözlerindeki huzursuzluk verici bakışların yere inişlerini görmek için bir araya gelmiştik. Yine de kahkahalarımız ve kendimize has eğlencemiz isterikti ve Anakreon'un delilik şarkılarını söyledik. Bol bol içtik. Erguvani şarap bize kanı anımsatmış olsa da. Çünkü genç Zoilus'un şahsında odamızın bir diğer sakini daha vardı. Ölü ve boylu boyunca kefenlenmiş yatıyordu. Sahnenin iblisi ve dahisi. Yazık, şenliğimizde hiç payı yoktu. Vebayla çarpılmış görünüşünü koruyordu ve gözlerindeki ölüm, salgının ateşini biraz söndürmüştü. Ölüler, ölecek olanların eğlentisinde neşeyle yer alabilirmiş gibi eğlentimizle ilgilenir görünüyordu. Ama ben, Oinos, ölünün gözlerini üzerimde hissetmeme karşın, hala ifadelerindeki acılığı görmemeye zorluyordum kendimi ve sürekli olarak bakışlarımı abonoz aynanın derinliklerine dikerek, Teios'un oğlunun şarkılarını yüksek ve güçlü bir sesle söylüyordum. Ama yavaş yavaş kesildi şarkılarım ve yankıları odanın kara perdelerinin kıvrımları arasında uzaklaşıp silindi. Güçsüz ve fark edilmez oldular ve yitip gittiler. Ve o da ne? Şarkı seslerinin yittiği kara perdelerin arasından karanlık ve belirsiz bir gölge öne çıktı. Aya benzer bir gölge. Gökte alçaldığı zaman bir insan biçimini alabilecek bir gölge. Ama bu ne insanın, ne Tanrı'nın, ne de bildik bir şeyin gölgesiydi. Ve odanın perdeleri arasında bir süre titreşip sonunda pirinç kapının yüzeyine tam olarak düştü. Ancak gölge bulanık ve biçimsiz ve belirsizdi. Ve ne insan ne de Tanrı'nın gölgesiydi. Ne Yunan tanrısının, ne Kildani tanrısının, ne de Mısır tanrısının gölgesiydi.
Ve gölge pirinçten eşiğin üzerinde kaldı ve kapının saçaklık kemerinin altında ne hareket ediyordu ne de tek söz söylüyordu. Ama orada kımıldamadan duruyordu. Ve üstünde gölgenin durduğu kapı, doğru anımsıyorsam, kefenlenmiş genç Zoilus'un ayaklarının karşısındaydı. Ama biz, orada toplanmış yedi kişi, gölgeyi perdelerin arasından ortaya çıkarken görmüş, ona sürekli bakmaya cesaret edemeyerek gözlerimizi yere indirmiştik. Ve abonoz aynanın derinliklerine dikmiştik bakışlarımızı. Derken ben, Oinos, alçak sesle birkaç söz söyledim. Gölgenin yurdunu ve adını sordum. Ve gölge yanıtladı. Ben gölgeyim ve yurdum Ptolemais katakomplarının yanıdır. Ve iğrenç Karon kanalına sınır olan Helusion'un loş ovalarına yakındır. Ve bundan sonra biz, yedimiz, yerlerimizden dehşetle fırladık ve titreyerek, tüylerimiz diken diken dona kaldık. Çünkü gölgenin sesinin tonu hiçbir canlının tonu değildi. Ama bir insan kalabalığınınkiydi ve heceden heceye değişen ahenginde binlerce ölü arkadaşımızın çok iyi anımsanan ve bildik vurgularını kulaklarımıza taşıyordu. Son.